Anneler Günü ne zaman? Mayıs ayının kaçında? İşte 2021 günü Anneler Günü. Her türlü son dakika haberlerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Anneler Günü 2021'de ne zaman kutlanacağı merak ediliyor. Evet dostlar, bu yıl her yıl olduğu gibi hazırlıklar başladı. Ama ki tam kapanma nedeniyle bu yıl evimizde Anneler Günü'nü geçireceğiz. Bu yılki Anneler Günü 9 Mayıs'a denk geliyor. Evet, 9 Mayıs 2021 günü her Mayıs'ın ikinci haftasının pazar günü kutlanan Anneler Günü 9 Mayıs'a denk geliyor. Evet, Anneler Günü önemli bir gün. Aslında her gün Anneler Günüdür. O yüzden annelerimizin kıymetini bilmemiz gerek dostlar. Evet, bugünkü videomuzda sizlere bunu aktardık. Her türlü son dakika gelişmelerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.